Evet, bugün Salak Aile 2'ye başlıyoruz. Anne. Efendim Enes'ciğim. Bu arada abim nerede 2 saattir? O arabayla salak salak takılıyor. He? Bak geçiyor önden. Hui! Ağzını ettimine neyse. Aa, kız arkadaşım arıyor. Dur onunla konuşayım. Efendim kızım. Enes, Enes hadi gel gidelim. Tamam. Anne ben çıkıyorum kız arkadaşımla. Tamam hadi oğlum görüşürüz, bay bay. Ben gideyim zaten işim var. Tamam geliyorum. Geldim. Hadi binelim arabaya. Hadi binelim. O bak arabaya. Oh be. Oh, ben şöyle bineyim. Heh. Şöyle arabama bineyim. Ay binemedim bir türlü ya. Heh. Şimdi bindim. Aşkım hadi sen de gel. Tamam bebeğim geliyorum. İşte. Ben de bindim. Enes şimdi nereye gideceğiz? Evet şimdi görürsün. Ve kaza başlıyor. Aşkım şimdi gidiyor muyuz? Evet kızım gidiyoruz. Ya burası ne kadar kötü bir olmuş ya böyle. Evet ya. Burası bayağı benim de kötü ya. Senin ben yapacağına. Neyse ya. Pek şey yapmayacağım. Ah! Oh, dur, dur. Arabanın şeyi kayboldu. Aa, dur. Enes ne oluyor? Olamaz. Aa! Ve ikinci bölümün yarımı kaldı. Onu yarın.